Excel'de tablolar. Tablolar ne işe yarar? Tablolar Excel'in genellikle makro kısmında programatik ve veri analizi kısmında çok kullanılır. Şu an karşımızda bir liste var. Listelerde ayrı ayrı hesaplamalar yapılabilir hücre bazlı. Fakat tablolar daha düzenli, daha büyük hesaplamaları yapabilmemizi sağlıyor. O yüzden çok önemli. Şu an sadece tabloların nasıl eklendiğini göreceğiz. İlerleyen videolarda tablolarla hesaplamalar yapacağız. Bir tabloyu Excel'e ekleyebilmemiz için önce hücrelerimizi seçmemiz gerekiyor. Daha hızlı olması için. A2'den F7'ye kadar bir hücrem var. Basılı tutup çekiyorum mouse'umla. Şu an bütün hücrelerimi seçtim. Tablo olarak biçimlendirmek istediğim hücrelerimi. Ve daha sonra giriş sekmesinde koşullu biçimlendirmenin sağındaki tablo olarak biçimlendir kısmına tıklamam yeterli. Burada istediğiniz tabloyu oluşturabilirsiniz. Burada bir hesap anlamında bir farklılık yok. Sadece bir görüntü estetik anlamında bir farklılık var. O yüzden şöyle turuncu seçiyorum. Diyor ki tablonuzun verileri nerede diye bana soruyor. A2'den F7'ye kadar mı diye sordu. A2'den F7'ye kadar doğru. Tablom üst bilgi satırı içeriyor mu? Buna evet derseniz şu giderler 1 Ocak, 1 Şubat, 1 Mart toplam oran gibi kısımlarda farklı bir yazı stili ve renk olacak. Ve üst bilgi içeriyor. O yüzden tikli kalıyor ve tamam diyorum. Dikkat ederseniz burada değişti ve filtrele geldi. Bu filtreyi bir önceki videoda anlatmıştım. Bu filtreyi kaldırmak istiyorsak tasarım bölmesinde dikkat ederseniz tasarım bölgesi açıldı şu an. Filtre düğmesine basarak kapatabilirim. Basıyorum, kapattım. Burada da tablo adımız var. Tablolar çok artarsa karışıklık olabilir. O yüzden tablolarımıza ad vermek başlangıçta düzenli ve titiz bir şekilde gitmemizi sağlar. O yüzden düzgün bir isim vererek ilerlemenizi tavsiye ederim. Bazı hatalar oluyor tablo adlarında. Örneğin aylık ev giderlerini boşlukta yazarsam bunu kabul etmeyecek. Şöyle bastığımda diyor ki ad bir harf veya alt çizgiyle başlıyor. Ad boşluk veya izin verilmeyen bir karakter içermiyor. Çalışma kitabında var olan bir adla çakışmıyor diyor. O yüzden şöyle yapıyoruz. Bunu birleşik yazıyoruz. Ve artık buraya bastığımızda tablomuz kaydoldu. Tablonun üzerine geldiğimizde tasarım sekmesi tekrar açacak. Dikkat edelim. Basıyorum ve tasarım, tabloyu tasarlayabileceğimiz. Aslında tabloların bir özelliği de bu. Çok daha hızlı tasarımlar yapabiliyoruz. Tasarım sekmesi açılıp burada ilerleyen videolarda da tek tek hepsini göreceğiz.